Herkese selam. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Havva. Tek marka makyajları çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum ki genel olarak sevdiğim ürünlerle yapmaya çalışıyorum. Şansa bu sefer de farmasi var. Farmasiyi benden çok istiyordunuz. Sağ olsun Buse bana bu konuda yardımcı oldu ve farmasinin bütün ürünleri şu anda elimde. Baştan sona bütün makyajı farmasiyle yapacağız. Markayı genel olarak konuşmak gerekirse çoğu ürünü başarılı. Cilt bakım ürünleri vesaire de var. Ve makyaja geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Kullanacağım bütün ürünleri. Allah'ım çok seviyorum böyle şeyleri. Kullanacağım bütün ürünleri Buse ile beraber size de göndereceğiz. Yani baştan sona makyajımı farmasiyle yapacağım ve hepsini size de göndermek istiyoruz. Bunun için çekiliş başlatacağız ama Instagram'da başlatacağız. Çekilişin kurallarını zaten Instagram'da bahsedeceğim ki basit şeyler, yani klasik şeyler, işte beni takip etmeniz, Buse'yi takip etmeniz, öyle herhalde arkadaşınızı falan etiketlemeniz vesaire. O şekilde açıklamaları ben Instagram'dan yaparım. Çekilişten çok bahsetmek istemiyorum ama hepsi sizin olacak, haberiniz olsun. Lafı çok uzatmıyorum. Videoya bence geçebiliriz. Saçımdan kurtulmam lazım. Çünkü ben bu yüzden mesela makyaja başlamadan önce kendimi çok toparlı bir şekilde sizin karşınıza geçirmiyorum. Böyle mükemmel saçtır vesaire çok yapmıyorum genelde makyaja başlamadan önce. Çünkü saçtan nefret ediyorum. Böyle gözümün önüne gelmesidir vesairedir. O yüzden hep makyajı yaptıktan sonra yapıyorum. Bu sefer dedim ki Havva dedim artık bir kendine gel dedim. Seni izleyen belli bir kitle var dedim. Artık bir toparlanmanın vakti geldi dedim. O yüzden artık saçımı yapacağım. Öyle çıkacağım ama bu şekilde de toplayacağım. Çünkü rahatsız oluyorum. Makyaj yaparken gözümün önüne gelmesinden nefret ediyorum. Şu anda çok bir şey olmadı ama yapacak hiçbir şey yok. Böyle duracağız. Makyaja başlamadan önce cildimi nemlendirdim. Onu söyleyeyim. Ama farmasinin herhangi bir ürünüyle nemlendirmedim. Kendi nemlendiricimi kullandım. Ojenin rengine bayıldım. Ojenin rengi mükemmel. Gerçekten çok güzel ki zaten farmasinin ojeleri çok güzel. Bendeki de farmasinin metalik serisinden 13 numarası. Eğer farmasi satıcı etrafınızda varsa çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ojelerini, kullandığım ürünleri almak istiyorsanız, etrafınızda farmasi satıcısı yoksa Buse'den alabilirsiniz veya Buse ile iletişim kurup da üye olabilirsiniz ve ürünleri kendiniz alabilirsiniz. Cildimle başlamadan önce dudaklarımı nemlendirmek istiyorum. Bunu çok merak ediyordum çünkü çok çok fazla övülüyordu. Bu elimdeki ürün dudak dolgunlaştırıcı, dudakları pürüzsüzleştirici gibi bir şey. Ben bunu denedim ve sevdim. Artık kutusunu atabilirim. Size göstereceğim diye kutusunu atmadım. Ürün bu şekilde. Kadifemsi bir dokusu var ve dışı çok güzel. Dışını geçin siz.
Lip gloss.
Mükemmel bir şekilde nane kokuyor. Nemlendirmeyi vaat ediyor. Dolgunlaştırmayı ve pürüzsüzleştirmeyi vaat ediyor. Dolgunlaştırıyor mu? Bir şey diyemeyeceğim o konuda. Nemlendirmesi güzeldi ve nane ya çok ferahlatıyor. Mesela bunu sür çık. Bunu da sürdüğümüze göre cildime artık geçebilirim. Baz olarak yeni çıkarttığı galiba baz bu. Çünkü ben genelde gözenekli gizleyici bir bazı vardı ya da kamera üzerine bir bazı vardı. Onu biliyorum. Işıltılı bir makyaj bazı.
Acaba nemlendirme özelliği falan var mı? Cildimizi yağlandırmadan nemlendiriyormuş. Ben de tuttum, <laughs> nemlendirici sürdüm. Sildikçe de gitmiyor. Böyle kalıyor. Demek gerçekten de bir ışıltılı bir nemlendiriciymiş. Bunu şimdi bir köşeye bırakıyorum. Elimde bir ürün var. Ben bunu concealer sandım. Farmasi'nin şu şekilde 01 numara renkli corrector'ı. Bu nasıl bir kapatıcı? Bildiğiniz somon renginde kapatıcı mı olur falan dedim. Kapatıcı değilmiş. Bana gönderdiği şuradaki bunlar renkli corrector'larmış. Kapatıcıları buradakiymiş. Yani gözümün altındaki morlukları gidermek için. Hava çok sıcak. Vallahi kızardım. Sivilce'de kırmızılıklardan nasıl yeşili kullanıyorsak gözaltı morluklarını da somon rengi kullanmamız gerekiyor. Bu da onun içinmiş. Concealer sandım ilk baş. Kalbime indi. Ya dedim saçmalamayın bu ne falan. Şimdi bunu böyle uygulayacağım morluklarıma. Elimle dağıtmayı düşünüyorum bunu hızlı hızlı. Ten makyajım için Farmasi'nin BB kremini kullanacağız. Bu bendeki en açık rengi Light 01 numara rengi. Çay ağaçlı olanı kullanıyorum ve gerçekten çok çok memnunum. O yüzden bu şekilde sadesini de göndermiş. Böyle alalım. Açık gelmez değil mi? Yok, açık gelmez. Bayağı sarı alt tonlu bir de. Yüzümdeki eşitsizlikleri kapattık. Süngerle ben çok hafif biraz daha ürün aldım. Sadece şu leke kısımlarım için. Onun dışında bir ürün almadım fazla. Bayağı BB kreme göre kapatıcılığı yüksek. Elimde pudra yok. Pudra olmadığı için sabitlemeyeceğim. Telefonum bozuldu. Yani lanet olsun, her şey üst üste geliyor ve daha kameramın taksidini <laughs> ödüyorum. Telefon almam imkanım şu anlık yok. O yüzden birazcık yorumlarınıza falan geç cevap verebiliyorum ya da mesajlarınıza, kusura bakmayın lütfen. Kendi telefonum çok zar zor açılıyor. Belki gözükecektir. Yarıldı. Yani şurası yarıldı. Zaten ekran falan kırıldı. Mahvolmuş bir durumda. Kusura bakmayın. Birkaç ay böyleyiz. Ya telefon alacağım ya da telefonumu tamir edeceğim. Tamir ettireceğim ama büyük ihtimalle telefonumu tamir ettireceğim. Allık, aydınlatıcı ve bronzer ürününe geçeceğiz. Bunun dışı da mat ve siyah. Umarım açabilirsem. Şu kapatıcıyı süreyim öyle geleyim. Çünkü kapatıcı farmasi yok elimde. Jelatini artık çıkarabiliriz. Bunların galiba başka renkleri yok diye biliyorum. Şuradaki bronzer rengini kullanacağım. Öyle işte yani. Telefonum bozuldu. Birazcık Seda'yı rahatsız edebilirim bu konuda. Olmadık yerde bir şey olur ya. Bir haftadır telefonum bozuk ve doğru dürüst internete vesaire giremiyorum. Doğru.
Olmadık yerde mi? Pardon ama telefon benden yaşlı artık.
Ya sana ne? <laughs> Sana ne? Ben memnundum ya. Gerçekten seviyordum ben telefonumu. Bilmiyorum, telefonumu seviyordum. Şimdi yeni telefon almak da sıkıntı. Ona alışıyorsun. Bütün her şeyini indireceksin, uğraşacaksın. Bana göre şeyler değil. Ama şimdi zaten istesem de alamam. Çene hattıma da geçeceğim.
Göz kapaklarıma çok hafif geçiyorum. Şu üste doğru. Şöyle hatta fırça alıyorum ve burnuma tam aşağıya inmiyorum. Kontür bildiğiniz, yani bu bronzer renginde değil. Bayağı bildiğiniz kontür renginde. Çok açık tenliyseniz belki olmaz ama benim gibi orta tenlerde falansınız. Böyle buğday tenliyseniz. Sonra biraz daha koyuya kaçıksa olur. Ama çok açık tenliyseniz olmaz. Çünkü beyaz tenlilerde bu fazlası sırıtabilir. Daha sonra allığına geçiyorum. Şu kısımdaki allığın pigmenti devasa, çok azıcık aldım ama <gasps> çok çok fazla. Yani elime vurduğum halde bile böyle. Allığın pigmenti çok. Haberiniz olsun. Klasik aydınlatıcı fırçamı alıyorum ve ortadaki aydınlatıcıdan alıyorum. Işıltısı güzel duruyor. Tozutuyor bu arada ürünler birazcık. Haberiniz olsun. Ben şok. Sen şaka mısın? Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok iyi. Hani böyle ne çok böyle beyaz ne çok sarı. Şu an an itibariyle aydınlatıcısı benim göz bebeğim. Çok iyi. Gerçekten çok çok güzel duruyor. Genel olarak söylemek istersem şu anda çok güzel gidiyoruz. Highlighter'ına bayıldım. Allığı tozutuyor ve çok fazla pigmentli. Mesela kontür o kadar pigmentli, yani bronzer aslında o kadar pigmentli değil. Üçlü paleti var. Bendeki 04 numara serisi. Günlük makyaj seviyorsanız ve çok abartılı sevmiyorsanız şu paleti alıp dışarı çıkabilirsiniz. Çok rahatlıkla kullanırsınız. Fırçaya ilk şu açık tonu alıyorum. Bayağı güzel bir ton. Üzerimdekinin rengine de yakın. Bunu komple katlanma bölgeme ve dışına geçiyorum. Olabildiğince şu içe doğru da giriyorum. Farların pigmenti çok yüksek değil. Bu güzel bir şey. İstediğim şekilde oynayabiliyorum farlarla şu an. Fırçanın aynı şekilde ucunu alıyorum ve gözümün altına geçiyorum. Tabii şu an siz var, size böyle yapmam gerekecek. Çok küçük bir fırça alıyorum. Şu şekilde kalem. <laughs> Ay, kendimi gördüm. Şuradaki koyu rengi kalem fırçamla alacağım. En başa bırakıyorum bu koyu rengi. Son kısımlara bırakıp yandan da karıştırıyorum. Koyu rengi tekrar alacağım ve bu şekilde yoğunlaştıra yoğunlaştıra devam edeceğim. En başa ve en sona orta kısmını bu şekilde boş bırakıyorum. Alt tarafı da koyu geçeceğim ama şu an değil, ya da alt tarafı koyu geçmem. Siyah göz kalemini geçince geçebilirim. Bunu son kez dağıtıyorum ve aynı şekilde bu gözüme de yapacağım. Çok hafif concealer geçiyorum. Sedefli rengini alacağım. Gözümün altına Farmasi'nin Express göz kalemini geçeceğim. Siyah rengi zaten. Bendeki başka rengi var mı bilmiyorum. İlk baş gözümün üstüne geçeceğim. Her zamanki gibi. Kahverengi uyguladığım fırçayla da dağıtıyorum. Farmasi'nin Deep Look Eyeliner'ını kullanacağız. Eyeliner'ını hiç denemedim bu arada. Yani hiç deneme fırsatım olmadı. Bayağı bildiğiniz incecik.
Baya baya incecik çekebiliyorsunuz yalnız. Yani diğer gözüme de eyeliner'ı çektim. Şuradan tam gözükmeyecektir. Şöyle tutayım hatta. Yani açıkçası eyeliner'ı beğenmedim. Çok daha iyi eyeliner'lar kullandım. Çok daha uygun fiyata. Çünkü eyeliner parçalanıyor. Bayağı parçalanıyor. Maskara olarak zaten zamanında kullanıyordum. Hala kullanmaya devam ediyorum. Hatta ablama falan hediye de aldım. Çok beğenmiştim. Farmasi'nin Zen maskarası. Bu maskaranın şöyle bir özelliği var. İlk açtığınızda ıslak. Şu anda çok etki görmeyeceğim hatta ama ve kısa bir süre sonra bir hafta içerisinde falan o ıslaklığı gidiyor ki ben ıslak maskara hiç sevmem. Bir tarafı kısa, diğer tarafı uzun, bu tarafı uzun, şu tarafı kısa şeklinde. Maskaranın ıslak olmasına rağmen gerçekten buna rağmen çok güzel etki aldım. Ben size birazdan ışıkta göstereceğim. Şu an burası çok tepede kalıyor ışığım. Kaşa geçiyoruz. Gözleri bitirdik. Bendeki rengi 03 galiba en koyusu. Bunun dışı da mat. Şaka gibi hepsi mat. Rengi şu şekilde koyu çünkü benim kaşlarım maşallah çok koyu olduğu için bu anca gider. En sondan başlıyorum. Boş olan yerleri dolduracağım. Rengi güzel. Kaşıma uydu. Ama ona kadar dayanacak toz olduğu için bir de o da önemli. Uuu, çok iyi. Tamam, bunu da sevdik. Tamamdır. Evet. Güzel güzel. Yani eyeliner beni biraz hüsrana uğrattı ama onun dışında güzel gidiyoruz. Rengi kızıl kaçmıyor değil mi? Yok tamam, kızıl kaçmıyor. Çünkü bazıları böyle koyu duruyor, sonra böyle kızılımsı duruyor ve beni sinir ediyor. Boyadıktan sonra iyice fırçayla toz ürünleri dağıttım ve kaşlarım bayağı iyi. Klasik spreyle de sabitleyelim. Sonlarını yana doğru, en başlarını yukarı tarıyorum. Artık kaşlarımı kesmemeye çalışıyorum çünkü ben bu şekilde daha çok sevmeye başladım. Dudaklarım şu an bayağı nemli. Çok güzel nemlendirdi ama bir dolgunlaştırma olmadı zaten gördüğünüz gibi. Bendeki 08 numara. Bir şey söyleyeceğim. Siz de görüyorsunuz. Birazdan ışıkta çok daha net göstereceğim. Zaten Farmasi'nin bu mat serisini ben çok seviyorum. 08 numara. Buse, mükemmel bir renk seçmişsin. Ben şimdi sizi ışığa alıyorum ve sonra videoyu kapatıyorum. Eyelinerım hariç ürünleri vesaireyi çok sevdim. Zaten ruju, highlighter'ı aldı, kontürü vesaire çok güzel. Ve bu ürünlere sahip olmak istiyorsanız sizi Instagram'ıma bekliyorum. Orada çok güzel bir çekiliş başlatacağım. Umarım videoyu buraya kadar severek izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Benimle olan bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.